Ya Demir Bey gelecek mi şimdi? Bu afişi kim astırmış abi? Her an gelebilir Demir Bey. Lan sen Fikret'i tanıyor musun lan?
Ha, Demir Bey geldi. Demir Bey geldi. Demir Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Demir Bey afişi siz mi astırdınız?
Arkadaşlar,
Afiş
Lütfen.
arkadaşlar lütfen.
konusunda açıklama yapacak mısınız?
Demir Bey.
Arkadaşlar, uzun uzadıya konuşacak bir şey yok. Bu afişte görmüş olduğunuz mektup, rahmetli babam hakkında son dönemde tüm Çukurova'nın konuştuğu mevzunun bir tasallut, bir zorlama olmadığının açıkça ispatıdır. Söz konusu hanımefendinin kendi gönül rızasıyla bu münasebeti yaşadığı da açıktır.
Bu hususta Fikret Bey'le konuştunuz mu?
Neyi konuşacaktım?
Kardeşiniz olabilir çünkü sonuçta annesi babanızla bir münasebet yaşamış.
Söz konusu hanımefendi münasebeti yaşadığı dönemde evli olduğunu açık açık mektubuna yazmış Nuray Hanım. Mektubu tam olarak okumuş olsaydınız bunu görürdünüz. Bu da demek oluyor ki bu şahısla kardeş olup olmadığımızı asla bilemeyeceğiz.
Farz edelim ki kardeşiniz Demir Bey. Fikret Fekeli'nin kardeşiniz olduğundan emin olsaydınız ne yapardınız?
Faraziyeler üzerinden konuşmak istemiyorum. Rahmetli babam bu şahsı evladı olarak kabul etmemiş. Eğer evladı olarak kabul etmiş olsaydı kan bağının gereğini yapmış olurdu. Ama Adnan Yaman'ın oğlu olarak şunu söyleyebilirim. Benim babam kendi kanından bir çocuğa sahip çıkmayı reddedebilecek bir adam değildi. Bunu çok iyi biliyorum.
Ali Rahmet Fekeli bu hususta ne diyor?
Bunu kendisine söylersiniz.
Mektup elinize nasıl geçti efendim?
Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar.
Hemen bir soru daha soralım.
Teşekkürler arkadaşlar.
Lütfen rica edeyim.
Daha vardı Demir Bey. Bir saniye Demir Bey.
Demek Almanya'ya gidiyorsun. Temelli mi?
Yenildim. Demir kazandı. Annemin çektiği acıların bedelini ödeteyim. Babasının nasıl bir adam olduğunu tüm Çukurova'ya göstereyim derken annemin adına leke sürdüm. Artık burada kalamam. Hiç hesapta yoktu biliyor musun?
Ne?
Sana aşık olmak. Gelmeden önce her şeyi planlamıştım. Demir'in de babasının da haysiyetlerini, şereflerini yerle bir edecektim ama olmadı, başaramadım, beceremedim. Seni burada böyle bırakıp gitmek o kadar zor ki benim için. Buradan gidiyorum ama bil ki kalbimi burada bırakıyorum.
Almanya'ya gitmen şart mı peki?
Anlamıyorsun Müjgan, burada kalamam artık.
Hayır anlıyorum. Gerçekten anlıyorum ama neden Almanya? İstanbul'a gidelim, Ankara'ya gidelim. Sen, ben, Kerem Ali, sen nereye istiyorsan oraya gidelim. Ben senden ayrılmak istemiyorum ki.
Yapamam.
Bak, burada kalmak istememeni çok iyi anlıyorum. Her an Demir'le karşılaşacağım bir şehirde yaşamak istememeni gerçekten anlıyorum. Ama aşkımızdan neden vazgeçiyorsun? Sen nereye gitmek istiyorsan oraya birlikte gidebiliriz.
Müjgan bak, benim içimde bu yara olduğu müddetçe nereye gittiğimin bir önemi yok. Keşke, keşke seninle başka bir zamanda, başka bir Fikret olarak tanışsaydım. Ama ben yaralı bir adamım Müjgan.
Niye yaranı iyileştirmeme müsaade etmiyorsun? Bak ikimiz de yaşadığımız her şeyi, bütün acıları, geçmişteki bütün hayatımızı geride bırakıp birlikte yepyeni bir hayata başlayabiliriz.
Sen benim bu hayatımda gerçekten sevdiğim ilk kadınsın. Aşık olduğum tek kadınsın. Seninle mutlu mesut bir hayat yaşamayı o kadar isterdim ki. O kadar isterdim ki. Ama imkansız. Çünkü ben nereye gidersem gideyim, yaramı da yanımda götüreceğim.
Gitme, ne olur gitme. Ne olur gitme.
Aşkın iyileştiremeyeceği hiçbir yara yok ki. Biz birbirimizi iyileştirebiliriz.
İyileştiremeyiz, iyileştiremezsin. Benim yaram seni de hasta eder Müjgan, kendimi tanıyorum. Ben sana mutlu mesut bir hayat vaat edemem.
Ben senden mutluluk istemiyorum ki, huzur istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece aşkını istiyorum. Sadece aşkını istiyorum. Sonu ne olursa olsun. Ben seninle olmak istiyorum.
Yapamam. Kerem Ali'ye de sana da bunu yapamam. Sizi uçuruma sürükleyemem. Benden bunu isteme. Sana yalvarıyorum. Benden bunu isteme, tamam mı? Benden bunu isteme, tamam mı?